Bu virüs belasının geldiği günden itibaren e, maske üretimine başladık. bir milyon maske üretiyoruz. Bugün dağıtımımızda yüz birinci maskeyi burada iki üç tane bir kardeşimiz var, onlara verdik ve hediyeleriyle beraber verdik. Bugün Amasya tam yüz bin adet maske dağıttık. Ben e, Türkiye'de başka böyle e, illerimizde böyle herhangi bir faaliyetin olduğunu düşünemiyorum. E, biliyorsunuz dün akşam Sağlık Bakanımız bizim Amasya'yı tweetledi. Ne diyor? on sekiz tane ilin içerisinde ben onu on sekizi tersine çeviriyorum. Biri ters yere koyuyorum, seksen bir yapıyorum. Değil mi? Ne yapar ters yere koyarsak seksen bir yapar. Yani seksen bir vilayette Sayın Bakanımız on sekiz demiş ama Amasya birinci sırada olmuş. Bu arada da Sayın Sağlık Bakanımıza Amasya'mızı efendim kontrol edip, takdir edip layık gördüğü yere oturtturduğu için de hasreten saygı ve muhabbetlerimizi iletiyor, selamlarımızı sunuyoruz. Amasya halkına ona dua ediyoruz, müteşekkiriz. Ee, çok başarılı efendim e, işler yaptığı kanaatindeyiz. En azından televizyondaki hissiyatlarımıza göre e, tam bir aile babası, sanki evimizden biri gibi görüyoruz Sayın Bakanımızı. Cenab-ı Hak da onu muhafaza eylesin diyoruz. Cenab-ı Hak efendim ona sağlık sıhhat versin diyoruz. Bu virüs belasını efendim elbette yeneceğiz diyoruz. Biz yüz binle bugün virüs belasının efendim kafasına vurduğumuzu düşünüyoruz. Ve bu arada diyoruz ki her zaman söylüyorum. Evinde kal Amasya. Ve büyüklerimize söylüyorum. Çocuklarınız için, torunlarınız için, evlatlarınız için evinizde kalın lütfen. Gençlere söylüyorum. Sevgili gençler, büyükleriniz için, anneniz, babanız için, arkadaşlarınız için, kendiniz için evinizde kalın lütfen. Evinde kal Amasya, evinde kal Türkiye, evinde kal güzel ülkem diyorum. Efendim Amasya için de diyorum ki evet sizi efendim maskesiz bırakmayacağız. Efendim sokaktaki aracıya, tereciye asla müsaade etmeyeceğiz, müsamaha göstermeyeceğiz. Hasreten ayrıca şunu söylüyorum. Her zaman söyledim. Eğer marketlerimizde bir fahiş fiyata rastlarsam o marketi süresiz kapatırım. İsterse eski aldığımızdan bir lira fazla olsun. Bize onu izah edecek. Orayı izah edemezse kesinlikle ve kesinlikle kapatırım. Onun için evinde kal Amasya derken biz zabıt arkadaşlarımız özellikle ve başkan kadrolarımız, ekibimiz, başkan yardımcılarımız dahil olmak üzere biz emin olun yirmi dört saatin yirmi saatini dışarıdayız. Kimin için? Amasya'mız için.
Onların talepleri bize gelsin, biz hizmette kusur etmeyiz. Baş tacı yaparız. Onun için yine söylüyorum, evinde kal Amasya. Evinde kal ülkem. Hepinize teşekkür ediyorum. Var ol Amasya, sağ ol Amasya diyorum.